Ben Şarkikaraağaç Biz Atatürk Ortaokulu Vav Kuşağı Bursa grubundanım. Ebrar Çetinkaya.
Şarkikaraağaç Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. Vav Kuşağı'nda Bursa grubundayım. Adım Kezban Kaya.
İmam Hatip Lisesi öğrencisiyim. Rümeysa Ayşe Ertürk, Vav Kuşağı'nda Bursa grubunda.
Anne sen daha kalkmadın mı?
Uyumuş kalmışım yavrum, kusura bakma. Ay.
Anne bakarım, benim daha çocuğuma kahvaltı yaptırılacak. Sen- Ben çalışan bir kadınım, yetişemiyorum, bunları biliyorsun.
Yavrum yaşlanmışım artık, elimden bu kadarı geliyor, ne yapabilirim, unutmuşum, uyumuş kalmışım.
Şimdi o çocuğa kim bakacak anne? Sen de yaşlı bir kadınsın, tamam ihtiyarsın ama bana da yardım etmen lazım. Ben her işe yetişemiyorum biliyorsun.
Ben de elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum yavrum.
Tamam anne sen yat. Anne sen daha ne yapıyorsun? Niye boş boş dolanıyorsun? Hazır bile değilsin ya.
Anne, anneannem kalkmamış, ben de geç kaldığım için böyle daha...
Hazırlanamadın. Al şu çantanı. Hadi yürü, geç kaldık ya, yürü.
Anneciğim bu sabah anneanneme çok kötü davrandı, çok bağırdı. Bence geç gönlünü al, hediye al anneanneme.
Öyle mi ya? Kırıldı mı sence?
Ya bence çok kırıldı ya. Bence git bir hediye al, gönlünü al kadının.
Haklısın. Ben bir iş çıkışı gideyim, bir hediye alayım. Eve gittiğimde de konuşayım. Özür dileyeyim.
Tamam.
Anneciğim sen odana git, çantanı koy. Ben de anneannenin yanına bir gideyim. Hediyesini ver. Anneciğim.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Anneciğim kusura bakma, sabahleyin sinirliydim, gergindim. Senden çıkarttım. Özür dilerim. Hakkını helal et.
Olsun kızım, ben sana alınmamıştım ki ama hatanı anlamam benim için yeterliydi. Bu da çok güzel, Allah senden razı olsun.